Evet arkadaşlar, Kanlıca'ya geldik. Aslında o yüzden geldim, yoğurt denemek için. Kanlıca deyince muhtemelen hepinizin aklına şey geliyor, Sezen Aksu geliyor. Kanlıca yoğurdu geldi arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Hiç benlik değil. Ama dönüp dolaşacağınız yer küçük odalık bir alan zaten. Şansımıza hava da güzeldi. Püfür püfür böyle. Şimdi Kanlıca için yola çıktık. Normalde Bebek'ten geçecektim. Ama ne yazık ki oradaki vapuru kaçırdığım için Emirgan'a geldim. Emirgan üzerinden şimdi Kanlıca'ya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Kanlıca'ya geldik. Önce bir Kanlıca'yı gezelim. Şöyle arkadan iskeleden başlayayım. Bu iskeleye o kadar insan geliyor ki, neden geliyor? Tabii ki Kanlıca yoğurdunu yemek için geliyorlar. Ve burası Osmanlı döneminden kalma en eski yerlerden bir tanesi Kanlıca. Benim okuduğum ve öğrendiğim kadarıyla. Ama tabii ki şimdi gezerken yavaş yavaş ben de öğrendiklerimi sizinle paylaşacağım. Arkamda Kanlıca Gazi İskender Paşa Camii var. Şu anda tadilatta. Evet, Kanlıca'ya ayak bastık. Ben de hemen şöyle bir gezmek istedim. İlk ayak bastığım noktada ne hissettim onu söyleyeceğim size. Sanki bir adaya gelmişim gibi. Çok küçük burası. Böyle iç içe her şey. Minik yani, çok fazla dükkan falan yok. Her yerde pide, kebap ve tabii ki Kanlıca'nın vazgeçilmezi Kanlıca yoğurdu oluyor. Tabii ki onu deneyeceğiz. Aslında o yüzden geldim yoğurt denemek için. Ama öncelikle bir gezelim, şöyle biraz kaybolalım. Sonrasında şey yaparız. O yoğurt sefamızı da yaparız diye düşünüyorum. O zaman hadi Kanlıca sokaklarında kaybolmaya gidiyoruz. Bakın her yerde görüyorsunuz Kanlıca yoğurdu. Şu sokağa girmek istedim.
Şuradaki bina, yani şuradaki bina değil de ev çok hoşuma gitti. Bir bakalım arka sokaklarda ne oluyor. Sonrasında yine ne kadar güzelmiş, görüyor musunuz? Çok güzelmiş burası da. Evler çok güzel. Ya dediğim gibi bir ada havasında burası. Sezen Aksu'nun neden sevdiğini anladım yani burayı. Oturup Kanlıca'nın orta yerinde bir taşa gözümün yaşını yüzdürürüm Hisar'a doğru diyordu değil mi Sezen Aksu? Ne kadar güzel evler. Şöyle cumbalı evlere bayılıyorum. Eski İstanbul evleri. Hakikaten çok güzel. Ya çok enteresan. Gönül Çelen kafe varmış burada. Gönül Çelen, Gönül Çelen. Öyle miydi şarkı? Hiç hatırlamıyorum. Ha, İkinci Bahar da varmış. Şey yani <laughs> geldiğin zaman şarkı söyleme ihtiyacı duyuyorsun yani. Mekan adlarından İkinci Bahar'ı görüyor musunuz sağda? İkinci Bahar yaşıyor ömrüm. Daha yukarı çıkmayacağım. Tabii doğal olarak o kadar yormak istemiyorum. Şu yavru çıkmazından <laughs> hemen geriye doğru sarıp geriye doğru gidelim. Yani şu orta meydan haricinde zannedersem başka bir yer yokmuş gibi. Yani o tarafa doğru gittim, yukarı çıktım, böyle indim. Kanlıca yoğurdu var her yerde. Ama ben sahilde denize nazır yemek istiyorum Kanlıca yoğurdunu. Hadi o zaman yoğurdumuzu yiyelim. Evet, şu anda tam Boğaz'a karşı olmam gereken yerdeyim. Kanlıca deyince muhtemelen hepinizin aklına şey geliyor, Sezen Aksu geliyor. Tabii bir de Kanlıca yoğurdu geliyor. Buraya kadar gelmişken Kanlıca yoğurdunu denemeden olmuyor. Tabii ki Sezen Aksu'nun evine giremeyeceğimiz için onu da Boğaz'dan göstereceğiz artık bir şekilde size. Kanlıca yoğurdu geldi arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Yanında da pudra şekeri var. İlk önce pudra şekersiz bir tadına bakmak istiyorum. Sonrasında pudra şekeriyle bir tadına bakacağım. Çünkü ikisinin arasındaki farkı görmek istiyorum. Daha öncesinde yemiştim ama hatırlamıyorum. Şimdi unuttum da tadını. Bunu özel kılan ne? Bunu bilmek lazım. Yani bunu görmek lazım, bir denemek lazım.
Şimdi şöyle bir şey, biz evde genelde ben yoğurt için süt alıyorum ve anneme yaptırıyorum yoğurt. Aynı o lezzeti, ev yapımı yoğurt lezzetinde ekşimsi biraz. Tadı da güzel. Ama şimdi tabii şeker <laughs> sevmeme rağmen hayatımda şeker hiç yok. Az biraz pudra şekeri koyacağım. Ve öyle deneyeceğim. Çok az olsun, fazla istemiyorum. Ama doğuştan şey yapmışlar, tatlıyı yasaklamışlar resmen. Hakikaten isteyemiyorum tatlıyı. Tercih eder miyim? Tercih etmem. Ben ekşi sevdiğim için böyle tuzlu tatları o sebepten dolayı az biraz kenarına koydum. Hiç benlik değil ama şu kısımlar falan var ya. Efsane, tam ev yoğurdu. Şöyle boğaz gezisi yapıyorlar küçük teknelerle. Şimdi çaktırmadan fiyatını öğrendim. Yarım saati 1000 liraymış. Yarım saat için şöyle güzel bir keyif yapılabiliyor aslında. Çok da mantıklı aslında. Fiyat da o kadar uçuk bir rakam değil. Bir de tekne de güzel. Ben seviyorum böyle salaş tekneleri. Bir şey diyeceğim. Lokum geldi. <laughs> Tatlıdan bu kadar müzdarip olunca lokumu yer miyim? Bir tane yiyebilirim onu bence. Yani hakikaten şeker çok sevmiyorum. Ama günde 4-5 tane kahve içtiğim oluyor. O sebepten dolayı bir tane kahveyi medium, bir tane kahveyi orta içebiliyorum. Lokum da gömdüm bu arada. Evet, şimdi biraz araştırınca Kanlıca'da Mihrabat Korusu varmış. Mihrabat Korusu'nun en önemli özelliklerinden biri de ünlü şair ve yazarların uğrak yeriymiş. İstanbul'u en güzel şekilde görünen yermiş. Ben daha evvel gitmedim. Şimdi oraya doğru yolumu çıkaracağım. O manzara karşılığına bir bakalım, o manzaraya karşı bir bakalım. Belki ben de bir şiir yazarım, kim bilir. Haritaya baktım şimdi. Koruya tam iskeleden yaklaşık bir 10 dakikalık bir yürüme mesafesi veriyor. Ben de yukarı doğru çıkıyorum. Önümde çok güzel Yeşil kenarlıkları, <laughs> pencere pervazları olan bir ev gördüm. Gösteriyorum size hemen. Bir dakika. Ops. Bakar mısınız? Çok güzelmiş bu. Ne kadar güzel. Normalde yeşil rengi hiç sevmem. Ama bu hoşuma gitti. Biraz nefes nefese kaldım. Nefes nefese kaldım. Koruyu kapatmışlar. Öyle diyorlar. Sadece restoran bölümü açıkmış. Bu yangınlardan korumak babında, anlamında kapatmışlar ama ben de restoran bölümüne bir bakacağım. Buradan en azından karşı taraf manzara nasıl gözüküyor ona bir bakalım. Burada zannedersem özel düğünlere vesaire ev sahipliği de yapıyor. Şahane bir boğaz manzarası var. Çok hoş yani. Tam da karşıyı görüyorsunuz, bir dakika. Evet. Şurada Balta Limanı'nı gördüm karşıda. Şöyle Boğaz Köprüsü. Koru açık olsaydı çok mutlu olacaktım. Şu restoran bölümü de dedikleri aşağıda, orası açıkmış ama çok da açık gibi gözükmüyor. Neyse göremedim. Geri iniyorum. Öyle bir yokuş ki yukarısı, bir de Arnavut kaldırımdı. Bayağı yordu. Neyse ineyim aşağıya. Başka yerler keşfedelim burada. Ama dediğim gibi insanlar Kanlıca'ya bence <laughs> yoğurt yemek için gelsinler. Buranın akıbeti pek belli olmayabiliyor. Şimdi sahile indim. Yol boyunca gidiyoruz ve neyle karşılaşıyoruz? Sezen Aksu'nun evinin arka girişi. İşte burası Sezen Aksu'nun, Minik Serçe'nin evi. Arkadaşlar, şu saçlarımdan nefret ediyorum. Vapura binince böyle darmadağınık oldu, uçtu. Bu sebepten dolayı da biraz kötü gözüküyor şu anda. Onun farkındayım yani ama kusura bakmayın ne olur. Neyse, ne yaptık? Geldik, bir gezdik buraları. Sonra Kanlıca yoğurdumuzu yedik. Şöyle boğaza nazır. <clears throat> Onunla beraber bir Türk kahvesi içmiştim. Tekrar gezdim. Görmüş olduğunuz gibi Sezen Aksu'nun evinin arkasından da gezdim. Çok küçük burası, çok sakin. Yani bir tane market, birkaç tane bir şey var, 3-4 tane kafe. Bu Kanlıca yoğurdunu yediğim yer tam böyle iskelenin sağında kalan bir yer. Zaten burası var, dolup dolup boşalıyor şeylere göre, seferlere göre, vapur seferlerine göre. Ama hani burada çok gezebilecek alan yok. Bence buraya yoğurt yemek için. Zaten şeye de gidemedik. Nereydi o? Mihriban mıydı? Yok, Mihriban değildi. Mihrabat. Heh, baktım şimdi telefonumdan da. Mihrabat Korusu'na da çıktık. O kadar 10 dakikalık tepe yokuşu. Orayı da göremedik. Şöyle bir sahil boyu arka taraftan biraz gezindik. Hani çok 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 büyük bir yer değil. Acayip sakin. 3 tane de böyle balıkçı teknesi gördük burada. Onun dışında Kanlıca'ya gelirseniz <laughs> yoğurt yemeye gelin. Çok fazla vakit harcamazsınız ama hani havası güzel. Burada kendinizi dingin, sakin, şey yani bir adadaymışsınız gibi ama ada o kadar küçük bir adadaymış gibi hissediyorsunuz ki dönüp dolaşacağınız yer küçük adalık bir alan zaten. Meis bile daha büyük buradan. <laughs> Onu söyleyebilirim yani hani benim gözümde. Güzel, keyifli. Özellikle o Osmanlı'dan kalma cumbalı evler, o tahta ahşap yapılar. Onlar çok hoş. Sakinlik ve dinginlik hoş bir şey. Ben severim yani böyle çok İstanbul'un yıllardır yeme içme sektöründe ve gece hayatı sektöründen biri olarak böyle dingin ve sakin yerleri çok seviyorum ki özellikle Yunan adalarını tercih ederken de gittiğim noktalara neden bana Mikonos vesaire değil ya da hiç gitmedin diyorlar. Ben sakinliği seviyorum. Biraz çok, çok yoruldum bu yaşıma kadar. O sebepten dolayı da böyle yerler bana iyi geliyor açıkçası. Yavaş yavaş artık kapatacağım. Ben şu Türk kahvem soğumadan bir yudum alayım. Güzel de bir kapanış yapalım. Sonrasında da sonraki videolarda görüşeceğiz artık. Umarım bu vlogu beğenmişsinizdir. Artık bir sonraki rota neresi olacak ben de bilmiyorum. Ama İstanbul'da olduğum süreç içerisinde İstanbul'un değişik semtlerini, değişik bölgelerini böyle sizinle paylaşmak istiyorum. Ne diyorsunuz? Altta bir düşünceniz vesaire, bir yorumunuz varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şöyle gidiyor.